Herkese yepyeni bir Stanley Parable bölümünden merhabalar. Bugün tekrar sizlerle beraber Stanley Parable oynayacağız.
All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room.
Gördüğünüz gibi yeniden aynı yerden başlıyoruz.
Perhaps he had simply missed a memo.
Bu seferki amacım yarı yola kadar iyi bir Stanley olmak. Yarı yoldan sonra, çünkü geçtiğimiz bölümde eğer hatırlarsanız bana bir seçenek verilmişti.
When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left.
Bu verilen seçeneklerde bir bu kafa Mind Control Facility'de, yani hani bizi yönettiklerini söyledikleri yerde on off düğmeleri vardı.
Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office.
Bu sefer off yerine on'a basacağım.
Hope coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office.
Birazcık da hızlı yapıyorum çünkü bunu daha önce gördük. Sanırım şifremiz de 2845'ti diye hatırlıyorum. Bir önceki bölümden hatırlarsanız eğer, bakın buradaki şey daha farklı.
Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life.
Patronun odası daha farklı. 2845. Wow! Hala hatırlıyorum.
Stanley was in such a rush to get through the story as quickly as possible, he didn't even have a single minute to just let the narrator talk.
<laughs> Şimdi bana kızıyor.
That kind of anxiety isn't healthy, so he relaxed for a few moments with some calming New Age music.
Dış sesin konuşma o kadar aceleciydi ki dış sesin konuşmasına izin vermedi. Ama bu hiç sağlıklı değil Stanley. Birkaç saniye dinlen. Aa! Ben de diyorum ki hani hızlı hızlı gidelim. Olayı yapayım ama kızdı bana. Dış sesin konuşmasına bile izin vermedi. Bu dış sesle aramda çok pis bir şeyler olacak benim.
Feeling soothed and rejuvenated, Stanley calmly walked forward into the opened passageway.
Umarım sonunda bununla bir boss fight falan çıkıyordur. Ay dedim aşağı mı atacak bizi bu sefer kızdı diye. Sadece hızlı hızlı olayı yapmaya çalışıyorum. Niye bu kadar kıllık yapıyorsun anlamıyorum ki. Hayatımda duyduğum en böyle karizmatik ama bir anda böyle aşırı kıl bir dış ses. Bilmiyorum yani bu sebep dolayısıyla dış ses hakkında çok tuhaf hislere sahibim.
Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility.
Burada yapabileceğimiz başka bir şey daha var. O da büyük ihtimalle kaçışa koşmak. Ona da bakacağız. Şimdi dümdüz gidiyorum. Önce bir şu olayları tekrardan görelim. Hop.
The lights rose on an enormous room packed with television screens.
Aman Allah'ım, meğersem herkes bir sistem tarafından yönetiliyormuşuz.
What horrible secret did this place hold? Stanley thought to himself. Did he have the strength to find out?
Seni dinleyecek takatim kalmadı artık dış ses. Aramızda bir savaş var. Açıl. Kameraları aç.
Now the monitors jumped to life, their true nature revealed.
Gerçeklerle yüzleşelim.
Each bore the number of an employee in the building, Stanley's co-workers.
Bir şey soracağım. Bu insanların beyinlerini yönetiyorsanız ya da ne bileyim duygularıyla oynuyorsanız falan.
Lives of so many individuals reduced to images on a screen.
Niye kovdunuz şuradaki adamı?
And Stanley, one of them, eternally monitored in this place where Freedom meant nothing.
Bu adam şey, yazık değil mi bu adama? Hem adamın hayatını mahvedin, bir de kovun adamı. Oh be. Oh be.
This mind control facility, it was too horrible to believe.
Hayat size güzel. Aman Allah'ım, Stanley olana yine bir tek de o kovulmuş.
It couldn't be true. Had Stanley really been under someone's control all this time?
Başka kovulan kişi yok yani. Bir tek o.
Was this the only reason he was happy with his boring job?
Taktım ben, onu bulmam lazım.
That his emotions had been manipulated to accept it blindly?
Bir yerlerde vardır. <gasps> Körlemesine kabul mü edecekti bu olanları?
No. He refused to believe it.
Hayır.
He couldn't accept it.
Hayır.
His own life in someone else's control?
Pirate ne? Orada bir korsan yazısı var. Gizlice bilgisayardan şey falan mı, torrent'tan falan bir şeyler mi indiriyormuş?
Never! It was unthinkable, wasn't it? Was it even possible?
Yoksa şirketin internetini kötü amaçlarına mı kullanmış?
Had he truly spent his entire life utterly blind to the world?
He? He?
But here was the proof, the heart of the operation.
Şuradan.
Controls labeled with emotions, happy or sad or content, walking, eating, working, all of it monitored and commanded from this very place.
Burada da hiçbir şey yok ha. 5'e basmadan gidemeyeceğim. Evet.
And as the cold reality of his past began to sink in, Stanley decided that this machinery would never again exert its terrible power over...
10.
Oh, Stanley, and you didn't just activate the controls, did you?
<laughs> Kontrolleri çalıştım, açmadın değil mi diyor.
After they kept you enslaved all these years, you go and you try to take control of the machine for yourself.
<laughs> Evet, kontrolü ben istiyorum.
Is that what you wanted? Control? Oh, Stanley, I applaud your effort, I really do.
Adeta pislik kahramanlar gibiyim.
But you need to understand, there's only so much that machine can do.
Oyunun sonuna kadar iyiyim ama oyunun sonunda boss'un yerini almaya geldim.
You were supposed to let it go. Turn the controls off and leave.
Herkesin beynini ben yöneteceğim artık.
If you want to throw my story off track, you're going to have to do much better than that.
Ya seni de ben yöneteceğim. Dış ses.
I'm afraid you don't have nearly the power you think you do. For example, and I believe you'll find this pertinent, Stanley suddenly realized he had just initiated the network's emergency detonation system.
Öyle düşündüğün kadar güçlü değilsin. <gasps> Uh-oh.
In the event that this machine is activated without proper DNA identification, nuclear detonators are set to explode, eliminating the entire complex.
Oh. DNA tanıma sistemi varmış. Oh.
How long until detonation then? Let's say, 2 minutes.
Uh-oh. <gasps> 2 dakikamız varmış ve burası kendini imha edecekmiş.
Ah, now this isn't this thing's a little more fun, isn't it, Stanley?
Bu saniyeler biraz fazla mı hızlı geçiyor?
It's your time to shine. You are the star.
Oh shit.
It's your story now. Shape it to your heart's desire.
Aa. 2 dakikada ne yapacağım?
Oh, this is much better than what I had in mind. What a shame we have so little time left to enjoy it.
Adam nasıl heyecanlandı, nasıl gaza geldi?
Mere moments until the bomb goes off.
5'e falan mı bassam acaba? <gasps> Allah'ım, hepimiz öleceğiz.
But what precious moments each one of them is.
Amacım bu değildi.
More time to talk about you, about me, where we're going, what all this means.
Incorrect diyor.
I barely know where to start.
Bunlara falan mı basacağım acaba? 3'e bas. 3. 3 3 3.
What's that? You'd like to know where your co-workers are? A moment of solace before you're obliterated.
Bu ne?
All right, I'm in a good mood.
Ben burada gizli bir kod falan mı var?
You're going to die anyway.
Kod.
I'll tell you exactly what happened to them.
Gizli bir kod falan mı var? Ne var?
I erased them.
Allah'ım, bir dakikam kaldı.
I turned off the machine. I set you free.
Of course, that was merely in this instance of the story.
Dış ses.
Sometimes when I tell it, I simply let you sit there in your office forever, pushing buttons endlessly and then dying alone.
<gasps>
Other times, I let the office sink into the ground, swallowing everyone inside, or I let it burn to a crisp.
Şu anda yaptığı pislikleri anlatıyor.
I have to say this, though, this version of events has been rather amusing.
Vay pislik.
Watching you try to make sense of everything and take back the control wrested away from you, it's quite rich.
Fallout 3 oynayanların hatırlayacağı bir yer vardır muhtemelen.
I almost hate to see it go.
Buna çok benzer bir yere gidiyorduk.
But I'm sure whatever I come up with on the next go-around will be even better.
Şimdi spoiler olmasın diye söylemeyeceğim de. Muhtemelen hatırlayacaksınız oynadıysanız.
My goodness, only 34 seconds left. But I'm enjoying this so much.
Bana orayı hatırlatıyor.
You know what? To hell with it. I'm going to put some extra time on the clock.
Oh!
Why not?
Bana fazla zaman veriyor.
These are precious additional seconds, Stanley.
Acı için acı çekerek öleyim diye.
Time doesn't grow on trees.
Kırmızı, sarı, yeşil.
Oh, dear me, what's the matter, Stanley?
Aa.
Is it that you have no idea where you're going or what you're supposed to be doing right now?
<laughs> Ne oldu Stan?
Or did you just assume when you saw that timer that something in this room was capable of turning it off?
Yoksa yapacağın şeyleri bilmiyor musun he?
I mean, running from button to button, screen to screen, clicking on every little thing in this room.
0521 yazıyor burada yalnız. Bu odadaki herhangi bir şeyin bunu durdurabileceğini mi zannediyorsun diyor. Oo.
These numbered buttons, no, these colored ones, or maybe this big red button, or this door.
Aa. Pislik.
Everything, anything, something here will save me.
Beni bir şey kurtaracak burada.
That, Stanley, that this video game can be beaten? Won, solved? Do you have any idea what your purpose in this place is?
Oo. Çok pis. Çok pis şeyler oldu.
<laughs> Stanley, you're in for quite a disappointment. But here's a spoiler for you.
Aa. Sıfır tuşu yok ki burada.
That timer isn't a catalyst to keep the action moving along. It's just seconds ticking away to your death. You're only still playing instead of watching the cutscene because I want to watch you for every moment that you're powerless, to see you made humble.
Ölümüne sadece saniyeler... Aa, burada da numaralar var ya. Sıfır olsaydı eğer ilginç şeyler yapabilirdim. Belki de vardır, bilmiyorum.
This is not a challenge. It's a tragedy. You wanted to control this world, that's fine. But I'm going to destroy it first, so you can't.
Bu dünyayı sen kontrol etmek istedin. <laughs> Peki iyi ama ben önce yok edeceğim.
Take a look at the clock, Stanley. That's 30 seconds you have left to struggle.
O yüzden yapamayacaksın.
30 seconds until a big boom and then nothing. No ending.
Oh, oh.
Just you being blown to pieces. Will you cling desperately to your frail life, or will you let it go peacefully? Another choice. Make it count.
Allah'ım 5 saniye verdi, sağ ol ya.
Or don't. It's all the same to me, all a part of the joke.
5 saniye daha, 5 saniye daha.
And believe me, I will be laughing at every second of your inevitable life from the moment we fade in until the moment I say happily ever
Karımı arasaydım. Karım vardı, çocuklarım. Oh. Peki ya çocuklarım? <laughs> Karım. Her gün baktığım işim. Evet. Geri dönüp bunu yapmak ne kadar mantıklıydı şimdi o anda bilemedim ama.
Denemeye değerdi arkadaşlar. Belki de en güzel sonu başta aldık. Özgürlük.
All of his co-workers were gone. What could it mean?
What could it mean?
Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo.
Belki de bugün başka bir şey verdi, bilmiyorum. Şimdi de çok heyecanlı insanlar olarak yine yarı iyi bir Stanley olarak aynı olayı yapıp şimdi, çünkü bunu yapmamın sebebi de aslında unutmak istememek, çünkü o escape yazan, yani çıkış kaçış exit yazan kapıdan girmek istemem.
When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left. Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office.
Eğer onu unutursak çünkü problem olabilir. Sonlardan birini kaçırabiliriz. Gerek yok böyle maceralara. İyi bir Stanley ol. İyi bir Stanley ol ve işini yap.
Okay, I think we all know the drill by now. Blah, blah, blah.
<laughs>
Dark secrets, the keypad, Stanley pushes some buttons. Oh, hey, look, it's a new passageway.
Aa, yanlış şeye bastım ya. Aa.
Quelle surprise.
Ha dedim, kabul mü etti? Yemiş. Aa. Keşke şurada bir şey olsaydı ya, bu ne? Ha direkt açtı mı kapıyı? Aa, iyice kafayı yedi bu. İşte diyor zaten yapacaklarını biliyoruz. Bla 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 dedi. Artık konuşmuyor bile. Yaşasın. Bari şurayı da fırk fırk geçseydik. Hepimiz için daha iyi olurdu bence. Hani mutlu insanlar olarak hayatımıza devam edebilirdik. Adam bence biliyor zaten benim onu şey yapmayacağımı.
Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility.
Woohoo! Escape!
Although this passageway had the word escape written on it, the truth was that at the end of this hall, Stanley would meet his violent death.
<laughs> Burada çıkış yazıyor ama aslında Stanley buradan girerse çok kötü bir ölümle karşılaşacak.
The door behind him was not shut. Stanley still had every opportunity to turn around and get back on track.
Stanley'nin arkasındaki kapı kapalı değildi. Her zaman geri dönüp gidebilirdi.
At this point, Stanley was making a conscious, concerted effort to walk forward and willingly confront his death.
Onurumla giderim ölümüme. Artık geri dönüş yok. Dış ses. Geri dönüş yok. Halala. Wow. Plöf diye öleceğim muhtemelen, böyle bam diye. Ama emin de değilim. Oh, shut. Nasıl ölmedik ya? Kaç metre düştük?
As the machine whirred into motion and Stanley was inched closer and closer to his demise, he reflected that his life had been of no consequence whatsoever.
Hacı. Oh, oh. Hiç acımanız yok mu lan?
Stanley can't see the bigger picture. He doesn't know the real story, trapped forever in his narrow vision of what this world is.
Stanley da büyük resmi göremedi.
Perhaps his death was no great loss by plugging the eyeballs from a blind man.
O kadar bakış açısı dardı ki
And so he resigned and willingly accepted this violent end to his brief and shallow life.
kendi kafasının dikine gitti diyor kısacası. Beni öldürmeyin ne olur.
Farewell, Stanley.
Aa, oh. Oh.
Farewell, Stanley, cried the narrator, as Stanley was led helplessly into the enormous metal jaws.
Ah.
In a single visceral instant, Stanley was obliterated as the machine crushed every bone in his body, killing him instantly.
Oh. Pek ölmüş gibi değilim ama yani benim nasıl öldüğümü tarif ediyorsunuz. Oh, hello. Allah'ım, bir kadın dış ses tarafından kurtarıldım.
And yet it would be just a few minutes before Stanley would restart the game, back in his office, as alive as ever.
As alive as ever.
What exactly did the narrator think he was going to accomplish?
Tekrar ofise başlayacak. Dış ses ne düşünüyor?
When every path you can walk has been created for you long in advance, death becomes meaningless, making life the same.
Oh, gözlerim yandı.
Do you see now?
Oh, gözlerim.
Do you see that Stanley was already dead from the moment he hit start?
<gasps> Stanley start'a bastığı andan beri ölüydü zaten diyor. Allah'ım. Şey, 6. his. Ha! Bu ne bu? Burası iki kapı yerini yaptığımız ya, bu müze. Müze. Aa, bu başka bir son. Aa, müze gibi bir yer burası. <laughs> Ofisteki bilgisayarlar var ondan sonra. Aa, burada bir sürü spoiler yeriz biz ya. Nasıl geldik biz bu sona? Hakikaten kaçışmış yani. Şurada falan bir sürü şey var. Oo. Oh, oh, oh. Adamlar müze yapmış. Şaka değil yani. Vay be. Burayı gezip size göstermek isterdim ama maalesef. Bu ne? Narrator emails. Aa, insanların dış sese yazdıkları mailler. Size söylemek istediğim şey, Stanley Parable'ı çok beğendiğim. <laughs> Narrator'a, yani dış sese sordukları sorular var. Diğer odalara girdiğinde ne yapacaksınız falan demişler. Falan filan bir sürü bir sürü sorular. Vay be. Burada ne yapacakları yazıyor. Ho. Okey. O zaman biz oyunu yeniden başlatacağız. Begin the game again. Yeni maceramızdan herkese merhabalar.
All of his co-workers were gone. What could it mean?
What could it mean?
Stanley decided to go to the meeting room.
Perhaps he had simply missed a memo.
Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Tekrar yarı iyi bir Stanley olarak yarısına kadar kapıdan gir.
When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left.
Soldan gireceğiz. Bu sefer patronun odasına girmek yerine merdivenin aşağısına gidelim diyorum.
Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss.
Bence bu böyle olmalı çünkü böyle.
Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office.
Çünkü Stanley bunun böyle olmasını isterdi. Aa, burada gizli health pack falan. Ya. Oo.
But Stanley just couldn't do it. He considered the possibility of facing his boss, admitting he had left his post during work hours.
Ama Stanley yapamadı. <laughs> Patronuyla karşılaşacağını düşündü.
He might be fired for that.
Ve işi aksattığını görürse ne kadar kötü bir şey, ne kadar kovulabileceğini düşündü kısacası.
And in such a competitive economy, why had he taken that risk? All because he believed everyone had vanished? His boss would think he was crazy.
Herkes onun delirdiğini düşünürdü.
And then something occurred to Stanley.
Patrona gidip ne diyecekti ki?
Maybe, he thought to himself, maybe I am crazy.
Herkes yok oldu mu diyecekti.
All of my co-workers blinking mysteriously out of existence in a single moment for no reason at all.
<laughs> Belki de gerçekten deliyimdir.
None of it made any logical sense.
Ben nereye gidiyorum ya?
And as Stanley pondered this, he began to make other strange observations. For example, why couldn't he see his feet when he looked down?
Hakikaten. Evet, aşağı baktığımızda neden ayak göremiyoruz?
Why did doors close automatically behind him wherever he went? And for that matter, these rooms were starting to look pretty familiar.
Arkasındaki kapılar neden otomatik olarak kapanıyor?
Were they simply repeating?
Ben de şimdi onu diyecektim.
No, Stanley said to himself, this is all too strange.
Sanki mekanlar tekrarlıyor.
This can't be real. And at last he came to the conclusion that had been on the tip of his tongue. He just hadn't found the words for it.
Aa, ama
I'm dreaming, he yelled.
rüya görüyorum.
This is all a dream.
Bunların hepsi birer rüya.
Ah, what a relief Stanley felt to have finally found an answer, an explanation. His co-workers weren't actually gone.
En azından bir cevap bulduğuna inandı.
He wasn't going to lose his job.
İş arkadaşları falan gitmemişti.
He wasn't crazy after all.
İşini de kaybetmeyecekti.
And he thought to himself, I suppose I'll wake up soon.
Deli falan değildi.
I'll have to go back to my boring real-life job pushing buttons.
Yakında uyanırım zaten. İşte sıkıcı işime giderim.
I may as well enjoy this while I'm still lucid.
Tuşlara basarım. Hala rüyadayken bugün eğleneyim biraz.
So he imagined himself flying and began to gently float above the ground.
Oh! Uçuyoruz.
Then he imagined himself soaring through space on a magical starfield, and it too appeared.
Wow. Aa.
It was so much fun, and Stanley marveled that he had still not woken up.
Stanley'nin kafası bayağı iyi. Bayağı iyi.
How was he remaining so lucid? And then perhaps the strangest question of them all entered Stanley's head. One he was amazed he hadn't asked himself sooner.
Daha önce kendisine sormadığı önemli bir soru geldi.
Why is there a voice in my head dictating everything that I'm doing and thinking?
Neden ben dış ses duyuyorum ve benim yaptığım ve düşündüğüm şeyleri duyuyor, görüyor?
Now the voice was describing itself being considered by Stanley, who found it particularly strange. I'm dreaming about a voice describing me Thinking about how it's describing my thoughts, he thought. And while he thought it all very odd and wondered if this voice spoke to all people in their dreams, the truth was that, of course, this was not a dream. How could it be?
Belki de bu bir rüya değildi. Ama nasıl olurdu?
Was Stanley simply deceiving himself, believing that if he's asleep he doesn't have to take responsibility for himself?
Kendi kendini mi kandırıyordu?
Stanley is as awake right now as he's ever been in his life.
Yoksa uyuduğunu düşünerek kendi sorumluluğunu almıyor muydu?
Now, hearing the voice speak these words was quite a shock to Stanley.
Stanley şu anda hayatında hiç uyanık olmadığı kadar uyanıktı.
After all, he knew for certain, beyond a doubt, that this was in fact a dream. Did the voice not see him throw to make the magical stars just a moment ago?
Sonra tekrar rüya olduğuna inandırdı kendini. Wow.
How else would the voice explain all that? This voice was a part of himself too.
Dış ses demin olanları nasıl açıklardı?
Surely, surely, if he could just... He would prove it. He would prove that he was in control, that this was a dream.
Stanley kontrolde olduğunu ve bunun bir rüya olduğunu kanıtlayacaktı.
So he closed his eyes gently, and he invited himself to wake up.
Gözlerini kapadı ve uyanmaya çalıştı.
He felt the cool weight of the blanket on his skin, the press of the mattress on his back, the fresh air of a world outside this one.
Üzerindeki pikenin <laughs> ağırlığını hissetti. Aa, dışarıdaki havayı duydu.
Let me wake up, he thought to himself.
Kalkayım, kalkayım diye düşündü.
I'm through with this dream. I wish it to be over.
Bu rüyadan sıkıldım artık, kalkayım.
Let me go back to my job.
İşime gideyim.
Let me continue pushing the buttons.
Lütfen tuşlara basmama izin ver.
Please, it's all I want.
Lütfen, tek istediğim şey bu.
I want my apartment and my wife and my job.
Apartman dairemi istiyorum, karımı istiyorum, işimi alıyorum.
All I want is my life exactly the way it's always been.
Ne dedim ben demin? Neyse.
My life is normal. I am normal.
Benim hayatım normal. Normal, normal.
Everything will be fine.
Ben de iyiyim. Her şey düzelecek.
I am okay.
Allah'ım, aynı yerde uyandık. <laughs> Karım falan da yok. Benim işim de yok. Hiçbir şeyim yok.
Stanley began screaming. Please, someone wake me up. My name is Stanley. I have a boss. I have an office. I am real. Please, just someone tell me I am real.
Gerçeğim diye bağırıyor.
I must be real. I must be. Can anyone hear my voice?
Oh.
Who am I? Who am I? And everything went black.
Wow. Ben gerçeğim, gerçeğim diye bağıra bağıra zavallı Stanley ya.
This is the story of a woman named Mariella.
Ne? Bu Mariella isimli bir kadının hikayesi.
Mariella woke up on a day like any other. She arose, got dressed, gathered her belongings, and walked to her place of work.
Mariella normal bir güne kalkmış.
But on this particular day, her walk was interrupted by the body of a man who had stumbled through town talking and screaming to himself, and then collapsed dead on the sidewalk.
İşine gidecekmiş. Aa! Stanley? Kendi kendine konuşan ve bağıran bir adam görmüş Mariella.
And although she would soon turn to go call for an ambulance, for just a few brief moments she considered the strange man.
Ve yolun kenarında adam bağırırken düşmüş, ölmüş.
He was obviously crazy.
Ambulans çağıracakken kendi kendine düşünmeye başlamış.
This much she knew.
Delidir bu.
Everyone knows what crazy people look like.
Herkes delilerin nasıl göründüğünü bilir.
And in that moment, she thought to herself how lucky she was to be normal.
Normal olduğu için ne kadar şanslı olduğunu düşündü.
I am sane.
Ben normalim.
I am in control of my mind.
I know what is real and what isn't.
Gerçek ne biliyorum. Neyin gerçek olmadığını da biliyorum.
It was comforting to think this, and in a certain way, seeing this man made her feel better.
Kendini iyi hissetmiş.
But then she remembered the meeting she had scheduled for that day, the very important people whose impressions of her would affect her career, and by extension, the rest of her life.
Ve o günkü programına devam etmiş kısaca. Bugün yapacağı toplantıda kimleri göreceğini, kariyeri hakkında nasıl önemli kararlar vereceğini, hayatının geri kalanını ne kadar etkileyeceğini.
She had no time for this, so it was only a moment that she stood there, staring down at the body.
Bunun için zamanı yoktu. Biraz durdu, cesede baktı, ondan sonra dönüp kaçmış.
And then she turned and ran.
Aslında Stanley Parable'dan alabileceğimiz çok önemli hayat dersleri var arkadaşlar. Bu da onlardan biriydi işte. Hangimiz normaliz, hangimiz gerçeğiz, hangimiz değiliz, hiçbirini aslında bilmiyoruz. Stanley Parable'da aslında bunu böyle çok ince ince anlatmaya çalışan, sizi düşündürmeye yönelten oyunlardan biri aslında. Bunu da birazcık düşünmekte fayda var. Ama bugünkü bölümü de burada bitirelim. Bu arada saat de oyunda 11:20 geçiyor. Dikkat etmemiştim. Buna dikkat edelim bir sonrakinde. O zaman bir sonraki Stanley Parable bölümünde görüşene kadar herkese iyi oyunlar.